Herkese selamlar, ben Jin. Dereceli maçtayız. Solo AULRAD oynayacağım. Arkadaşlar ufak birkaç duyuru yapacağım videonun hemen başında sizleri sık-, e, sıkmadan. Arkadaşlar öncelikle sahur yayınlarımız başladı. E, saat on bir gibi aksilik olmadığı sürece, bir sağlık <laughs> sorunum olmadığı sürece sahur vaktinde, e, daha doğrusu on birden sahur vaktine kadar sahur yayınlarımız oluyor. Bilginiz olsun, DLive'da açıklama kısmında linki var. Arkadaşlar ikinci olarak Ee, kanalın izlenmeleri bayağı düştü. Bunun sebebi içerik falan değil. Buna adım kadar eminim. Çünkü YouTube'un bazı politikalarını çok iyi biliyorum. Çünkü kaç senedir, e, bu platformdayım. Sizlerle beraber burada içerik üretiyorum. Ee, şöyle bir olay var abi. Düzenli video atmadığın zaman her gün aynı saatte video atman gerekiyor. Atmadığın zaman yan taraftaki reklamlara ya da ne bileyim insanların bildirim ekranlarına düşmüyorsun. Tabii bu da insanlardan bana, yani takipçi arkadaşlarımdan bana işte bildirim gelmiyor diye geri dönüş alıyorum. Bunun sebebi tamamen videoya gelen. Abi ölme. Abi ben öldüm onu kurtarayım derken değil mi? Ölmem değil mi? İyi güzel. Gelmezsin değil mi? Neyse B'de gidelim. Bunun sebebi düzenli video atmam, atamamamdan, doğrusu atmamam demeyeyim. Atamamamdan kaynaklanıyor. Bu ay bayağı bir yo-, e, yoğundum arkadaşlar. Bu yoğunluk ve aksilikler nedeniyle birkaç kere video atmayı kaçırdım, sizler de biliyorsunuz. Burada sizlerden ricam, daha doğrusu sizler derken kimse <laughs> yanlış anlamasın. Ee, benim video atmamı bekleyip böyle işte beni sıkı takip eden arkadaşlardan ricam şudur. Bir saniyenizi ayırarak bu sıralar videolara beğeni atarsanız böyle bir iki üç K'yı hiç yoktan <laughs> bari bu Ramazan ayında bir geçersek eski izlenmelerimize kısa sürede ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Sizlerden ricam budur. Atıp atmamak <clears throat> size kalmış. Ee, şimdi AULRAD oynuyoruz arkadaşlar. AULRAD karşıma geldiği zaman beni tilt eden, inanılmaz kalkan alıp kafama kafama vuran bir şampiyon. Bakalım bugün AULRAD'la ne yapacağız? Kalabalıklar. Çık, kalabalıklar. Bayağı kalabalıklar hem de. Adamlar üç mid yapıyorlar ve benim takımda midde Eudora var. Ee, takım birazcık karışık olduğu için. Saldır ona bari, oradan kill alalım ya. Bari kill alayım. Güzel. Bari kill alalım da boşta kalmayalım, kasalım sürekli. Adamlar üç mid yapıyorlar. Bizim takımda maalesef e, pik farkını görüyorsunuz. Ondan dolayı çok fazla baskın oynayamıyorum. Ve bu benim birazcık işime, birazcık da benim için dezavantajlı olacak. Bakalım maç gösterecek bize ne olup ne olmayacağını.
Sahur yayını yapıyorum ya. Uyku düzenini de birazcık bozdum. Sabah saatinde yattım. Daha uyanalı bir buçuk iki saat olmadı bu arada. Yani bir saat falan belki olmuştur. Abi ben niye bu botu aldım ya? Keşke bunu almasaydım. Zırh botu alacaktım sözde değil mi? Neden böyle bir build çıktım ben ya? Zırh botu daha iyi giderdi sanki ya bu el. Neyse sıkıntı yok, problem değil. Zaten sana vurmayacağım ki. Üzerime geliyorsun da niyetim sana vurmak değil yani. Niyetim oradan stack almak. Turtle gidiyor mu? Kanka o kanserler seni birazcık ya, dikkat et. Ben bu kill'i kaçırmak istemiyorum ya. Kill alıp oradan çıkmak istiyorum hatta. Ölmedi, ölmedi. Q'yu vuramadım. Abi biz ölüyoruz. Alo gel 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 gel. İyi kaçtım. Abi ölmedi, orada Q yetişir sandım. İkinci Q'yu atmadım bile. Yok yahu, öyle bir dünya var mıymış yahu? Sakin oynadım. Sakin oynamanın zararını çektik abi ilk defa. Normalde sakin oynamak daha şeydir ya. Ama bir tık dikkatsiz oynadık orada ya. Q yetişir falan sandım. Çok fazla oynadığım bir şampiyon değil ya. Timinglerini, sürelerini çok fazla iyi bilmiyorum. Şu piklere rağmen rakip takım bizim takımdan dayak yiyor. Vallahi inanılmaz. Kanka keselim onu ya. Saldır ona. Saldır saldır gel. Saldır. Tamam güzel easy. Buradan bir stack alırsam ben alsaydım daha iyi olabilirdi. Şimdi ne alalım ne alalım? Direkt zırh mı çıkalım? Ee, yoksa bir adet bitmeyen savaş mı yapalım? Bence bir adet bitmeyen savaş, arkasına bir adet zırh item'ı alalım. Öyle daha güçlü oluruz. Bir adet kilimiz var. Şuradaki aksaklık olmasaydı iki kilimiz olacaktı da. Neyse buna da şükür. Siteğimiz de fena değil herhalde ya. Siteğimiz nasıl? Ol, olur atmayınlar. Bir söyleyin bakayım. Güzel mi iyi mi? Dikkat baba, adamlar iki kişi. Dikkat.
Ultim gelecek, ben de geleceğim. Helal. Helal takım. Helal takım. Şuna, şuna girelim ya. Vazgeçtim, gitmeyeceğim. Gitmeyerek iyi bir şey yapmışım bence. Ormanı da bir alalım. Bu maç böyle devam ederse çok fazla can yakacağım arkadaşlar. Affetmeyeceğim yani böyle devam ederse. Devam, geldim ona, geldim. Geldim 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 geldim. Geldim de öldü ki. Tamam, öldü öldü. Teşekkür ederim free kill için. Kaçmamalıydı çünkü. Bir zamanlar e, bundan bir yaklaşık bir sene önce falan sizlere hep AULRAD öneriyordum. Eğer ki Epic Ligi'ndeyseniz ve lig atlamak istiyorsanız diye, hatırlar mısınız bilmiyorum. Çok eskiler hatırlar. Hala bence e, hani böyle düşük liglerden oynayarak lig atlanılabilecek bir şampiyon. Çünkü Mystic Ligi'nde dahi gelip böyle kanser edebiliyor yani. Bayağı kanser edebiliyor açıkçası. Ne yapıyorsun lan? E sen şimdi naneyi yemedin mi? Ama Eudora ben de alayım be. Hani ben, ben hani birazcık biz de alalım be. Bana da sal be. Abi bunu alabilir miyim? Hop aldım. Kuleden çok güzel stack geliyor. Şu kuleyi bir alabilirsem çok tatlı olacak benim için de şey geliyor. Hiç olmaz. Kral yanlış yerde kaldın ya. Kaçabilecek misin? Biz de buna mı gitsek? Ay basamadım ultiyi. Allah oraya girseydim de toplayabilir miydim bilmiyorum açıkçası. Birazcık korktum. Girmedim. Da çok garantici oynadım ya bu el. Tamam geri geri geri. Geri gitmeye gerek yok. Gitmeye gerek yok. Aşırı garantici oynuyorum ya.
<clears throat> Buradan şu item'ı da bir seçelim. Güzel takım. Aman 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 dikkat. Bırakın beni. Saber'a mı gitsek acaba ya? Saber'a gidebiliriz. Kulenin altına kaçacak. Sorun yok. Güzel, güzel, güzel. Vur bir tane daha, vur bir tane daha ölecek. Güzel. Abi Eudora'ya bak lan. <laughs> Tam psikopat çıktı. Geri abi geri, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Alacağımızı aldık zaten. Şeyi keseriz bu arada. Kufra'yı keseriz. Ulti batacak. Yine Eudora aldı killleri. Eudora. Sana daha ne kadar kill alacağım acaba merak ediyorum ya. Sana daha ne kadar kill alacağım abi? yüz otuz stack oldu. İnşallah maç uzar da şöyle bol bol bir stack kasarım. Bir ara bayağı oldu ama onun üzerinden çok geçti. üç yüz stack bir beş yüz stack pardon denememiz vardı. dört yüz kaçlarda kalmıştı? yetmiş beş miydi? Bence gi-, oynayalım ya. Çok kötü arada kalabilirim. Adamlar direkt kulenin altına gidiyor. Bize yakın bir yerlerde fight yapsak çok daha iyi olabilir mesela. Öldüm ya. Yine Eudora kill aldı. Bu sefer biz öldük. İkinci Q'yu da vursaydım orada shield'dan yaşardım da. Saber neden böyle bir şey yaptın? Ölmek pahasına anlamış değilim. <clears throat> Aa, bizim takımda skorlar o kadar iyi değilmiş. Biz baskındık ama. Baksanıza şu iki beş araba araba bir iki, A D'cimiz bir altı. Eudora ile ben yargılıyormuşum. Lan benim hiç haberim yok. Ben de içimden şey diyorum. Lan acaba kötü mü oynuyoruz? <laughs> Yo, gayet iyiymiş. Abi geliyorum ya. Ağız burun gir ya. Cidden gir. Gerçekten gir ya. Selamın aleyküm. Çok ş- Oha! O da bende kalsın lan. O nasıl sende kaldı? Adama tek attım. Kiron'da kaldı. Böyle bir şey var mı? Oğlum ben kill alabilir miyim? Alo. Alo. Kill alabilir miyim? Teşekkürler. Ben de kill istiyorum. Benim de bir canım var. Vur buna. Hop kill aldım. Hayırlı olsun. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Geri çıksınlar diye yaptım. Aman Eudora. Aman Eudora. Yaktın adamları. Abi oraya giremem ya. Çıkacağım geri. Fight yapabileceğim bir alan değil. Hop enayi öldün. Bu da Eudora'da kalsaydı var ya harbiden helal diyecektim bak bu arada. Mükemmel çalıyor diyecektim. Ultim gelecek ki nasıl kaçacaksın acaba merak ediyorum. Ben cidden merak ediyorum nasıl kaçacaksın. Kaçtı. Ya sen nasıl bir hero'sun? Cidden kaçtın mı ya? Lan nasıl kaçabiliyorsun? Nasıl kafana vuruyorum ben senin orada ya? Valla ben böyle bir şey olacağını biliyordum ya. Ben dedim ki Jin içinden. Bak dedim ki deme bunu. Deme rezil olacaksın. Kepaze olacaksın. Deme. Ver bana zırt delme ver. Al şey. AULRAD oyuncuları alıyordu, ben de alayım. Ee, AULRAD'la Aldous arasında gidip gidip geliyorum. Sürekli Mobile Legends'ın böyle bazı şampiyonlara ikişer isim vermesi kafamı çok karıştırıyor ya. Sizde de oluyor mu? Birçok şampiyonda böyle iki tane isim var arkadaş. Ya bir, bir tane isim ya. Bir tane isim yetmez mi ya? Neden acaba ikişer isim koyuyorlar? Şimdi soy isim falan mı? <laughs> Oğlum bizim takımı yargıladılar. Allah. Girmeyeceğim bu arada. Duracağım yarı yolda. Vazgeçtim. Siteyim yüz yetmiş dört. Çok da problem değil.
Şunu bir alalım da bol bol kalkan gelsin. Yok yav. Vallahi Lord gidiyor. Smite harcadım. Gitti Lord. Yapacak bir şey yok. Ha, bakalım. Aslında şey mi yapsam ya? Baskın alıp parayı biriktirip baskın alıp daha hızlı koşup şey yapabilirim ya. Büyü direnci almaktansa. Böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hızlı koşma lazım çünkü. Tamam ben geldim onlara. Öldü o. Öldü o. Bu da öldü. Bunu da keseriz. Alma bunu ya. Sen ne kanser bir hero'sun sen. Sana vuracağım. Çok da sorun değil. Yok ya. Ha sattı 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 öldü öldü. E, enayi öldü. Gel buraya. Öl. Öl ulan. Heh. Sonunda aa kill almaya başladım. Ne oluyor ya? <laughs> Sabahtan beri bunu yapsam zaten kill alırdım da. Bir şampiyona bu kadar özellik verirlerse yani ben de haliyle vuramam yani. Bir şampiyona bu kadar çok özellik verirlerse vuramamam gayet normal diye düşünüyorum. Bırak kanka ya, sal ya. Sürekli kaçıyor ya, bunu alacağım. Helal. <clears throat> yüz doksan iki. Stack çok da iyi değil Steam bu dakikaya göre. Ama yine de hasarımız vurduk mu yamultacağız. Bende mavi var. Eudora al bunu gel. Gel gel al bunu gel. Eudora al bunu. Al al al. Al lan. Abi bir tane daha Q atmam gerek. Ee? Oğlum bizim pasif niye gelmiyor lan? Geldi de eridi mi yoksa? Ne oluyor orada?
Bu zırh delmeyi e, diğer şeyle değiştireceğim ya. Tank item ile değiştireceğim. Öyle çok daha güçlü oluyor. Çok da gerek yok bence zırh delmeye. Bunu satacağım. Bunu alacağım. Kanat da alabilirim. Kain de alabilirim. O itemlar da çok güzel gidiyor bu arada. Bir kule altına girsem ben de o adamın bir sırtına vursam. Cana bakar mısın? Çok azıcık canla kaçtı. Eudora kankamda on dört kill olmuş. Abi satmayalım bak, yanlışlıkla maçı kaybederiz ha. Lord da doğacak. Lord doğacak çünkü. Ölmeyin sakın. Ölümüne gireceğim zaten bir sonraki fight'te. Çünkü ölürlerse tutamam maçı. Abi bir şey deneme be. Kes, kestiysen de. Ben bunlara gireceğim arkadaşlar bu arada. Ciddi ciddi gireceğim. Sen bir yat aşağı. Ne? Demek yemedi. Şey item mı aldın? O ne demek yemedi orada? Ne alaka, şey de almamış. Ne oluyor lan? Bu az önceki şeyi bana birisi açıklayabilir mi abi? Neden böyle bir şey oldu? Beynim basmadı şu anda. Hadi hadi G G ya. Senin peşinden mi koşalım? Oyun boyunca senin peşinden koşuyorum. Bir zamanlar hep Vendetta'yı banlıyordum. Özellikle son iki hafta öncesinde falan. Bir aylık bir süreçte sürekli banladım. Oyun bug'a girdi bu arada. Şuraya bir tıklayalım da kafamızı şişirmesin. Güzel M V P'yi biz almışız. O kadar kill alırdık adama yani, alalım. Oh be, ses sonunda gitti. Vendetta'yı banlama sebebim de sürekli yani vurmasından ziyade tabii ki de vurup böyle güzel oynayan Vendetta'lar var ama Bugün çok kanser ya. Peşinden koşarken özellikle deli kanser ediyor. Çok fazla hasar çıkartamamışız. Eudora güzel hasar çıkartmış ama e, Eudora'nın kasmasında çok büyük rol oynadığımı düşünüyorum. E, orantılı bir maç oldu. <laughs> Ben çok da böyle aktif olmadığımı düşünürken bir baktım ki ulan gayet iyi oynuyormuşuz. Haberim yok. <laughs> Silkelenip kendimize gelmemiz gerekliymiş. Gözümüzü açmamız gerekliymiş. Çok da skorlara dikkat etmiyordum çünkü. Ee, arkadaşlar videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.